Tasavvufta evrenin yaratılışı vahdeti vücut yani varlık birliği kavramıyla anlatılır. Ve her şeyin kadiri mutlak yaratıcıdan, ki bu tanım da evliyaların esas hak yaratıcıyı ifade etmek için kullandıkları bir kelimedir. O yüzden hoşuma gidiyor. Varlık birliği kavramı her şeyin onun bir parçası, ondan gelip ona dönecek bir sistem olduğunu bize anlatır. Bu düşünceye göre evrendeki her şey kadiri mutlak yaratıcının isimlerinin ve sıfatlarının bir tecellisi olarak ortaya çıkar. Bunun da sebebi yaratıcının bilinebilmek için bıraktığı gizli ipuçlarıdır. Hani bazen soruyorsunuz ya, peygamberler olmadan, kitap olmadan Allah'ı nasıl tanırız diye. Size verdiği en büyük güç ile tanırsınız. Beyninizi kullanarak, etrafınızda yaratılmış her şeyi inceleyerek, anlayarak, nasıl çalıştığını öğrenerek anlarsınız. Ve bunun için de günümüzde bilim dediğimiz, felsefe dediğimiz metodu kullanırsınız. Başka bir şey değil. Ne kadar güzel bir felsefe değil mi?